Ya tabii geçen sezonun çok büyük etkisi oldu. Lige bir yaş küçük başlamamız ve bir yaş büyüklerle oynayıp dayak yememiz çocuklara çok büyük tecrübe kazandırdı. Aslında buraya kadar hedeflememiştik ama müthiş bir yürek, müthiş bir cesaret koydular. Yani bir kelime, vallahi çok çalışmak derdim ya. Bu gözünüzdeki ateşi, bu heyecanı, bu isteği hiç kaybetmemelerini ve tabii bu işi yaparken aynı zamanda mutlu olmalarını, kalmalarını ve tabii şu an bize yaşattıkları pes etmeden mücadele etmeyi bırakmamalarını sekiz yıl sonra da e, temenni ederim.